Evet, Macit Bey Eskişehir'de beyefendi.
Tamam. Evet. Uzaktan izlemeye devam edin, olur mu?
Emredersiniz beyefendi.
Diğer konu?
Hallediliyor beyefendi.
Tamam.
Alo.
Kerim Bey.
Söyle, ne var? Bir şey buldun mu?
Galiba sana bu resmi olan adamın izine ulaştım. Birini buldum.
Nerede?
Karaköy'deki depoda. Aradığın cevaplar bence onda.
Kerim Bey.
Evet.
Sizinle bir türlü tanışma şansımız olmadı. Bora ben. Yeni ortağınız.
Memnun oldum Bora Bey. Bu ortaklık umarım hepimiz için hayırlı olur.
Ben de öyle. Sizin aceleniz vardı galiba. Ben size mani olmayayım.
Rica ederim. Halletmem gereken önemli bir konu vardı. Daha sonra oturur, uzun uzun konuşup tanışırız.
Seve seve. Tamamdır. İstediğiniz gibi. Şimdi yola çıktı.
Cihan, seninle konuşmam lazım. Önemli.
Olur. Olur.
Kimse yok mu? Olamaz. Bu olamaz. Sen öldün Nadir. Doğru değil bu. Kim? Kim oynuyor bu pis oyunu? Kim? Neredesin? Kimsin? Neden yapıyorsun bunu? Allah kahretsin!
Abi tamam.
Alo? Alo?
İnci, bu akşam 9'da seni bekliyorum. Adresi mesaj olarak atacağım, tamam?
Ben o gün arabadan atladığımda yani ben yıllardır hep sen bana bakasın istedim. Beni seni gördüğüm gözle göresin istedim. Ben seni seviyorum Cihan.
Ne diyorsun sen Nezahat?
Seni seviyorum diyorum. Hep sevdim. Kendimi bildim bileli. Hep. Şimdi senden duymak istediğim küçücük, ufacık da olsa kalbinde benim için bir yer var mı? Eğer varsa...
Sen benim bacımsın Nezahat. Bunu ne sen söyledin ne de ben duydum.
Ev aramak da ne zahmetli işmiş ya. Aa, kiralık. Pardon, boş mu burası? Ya sen ne yapıyorsun Fahriye ya, ne yapıyorsun? Hayır yani adamın biri için ben niye varıyorum ki? Zaten adamın biri de yok ortalıkta. Bakmayacaksın ya. Ha, bakmayacaksın Fahriye. Bırak ne hali varsa görsün. Neyse buraya kadar gelmişken numarasını alayım bari.
Nezahat?
Benden bir cevap bekliyordun ya. Ben kararımı verdim. Evlenelim.
Tamam Nezahat.
Hemen.
Çok özür dileyerek bölüyorum Aras Bey, kusura bakmayın, bir soru soracağım. Siz daha önceki hayatınızda Lord falan mıydınız?
Anlamadım.
Hayır yani sizin yerinize evler bakılsın, yok çay bardakları ortada kalsın, arkadan toplansın filan. Herhalde böyle konfor sadece kraliyet ailelerinde var değil mi? Ya buranın hali ne diyorum, hali ne?
Ya çalarken fark etmemişim, kusura bakma. Ha, sen ev işini ne yaptın? Var mı bir şeyler?
Oradan bakınca böyle emlak kraliçesi falan gibi mi gözüküyorum? Ha? Öyle mi gözüküyorum gerçekten? Ya ben ne yapayım ev işini? Git kendi işini kendin hallet. Bulduk herhalde 3-4 tane ev senin için. Al. Adresleri, telefonları var. Oradan işte bakarsın.
Ben bunlardan ilkine bakarım o zaman.
İlkine bakma. Bakma ilkine. Ev çok küçük, ayrıca çok pahalı. Ayrıca her yerinde rutubet var. Mutfak, banyo hepsinde.
Sen benim için bütün evlere baktın mı?
Ya ben senin için niye bütün evlere bakayım ya? Allah Allah. Yolumun üzerindeydi. Geçerken uğradım ben de. Ne var?
Peki. Sence bu evlerden hangisi iyi?
Bak bence en iyisi bu sonuncusu. Neden? Çünkü hem çok güzel ev, çok uygun fiyatı var, havadar falan. Zaten bize çok yakın. Ama bu tiple tutamazsın orayı. Olmaz.
Ne var tipinde ya?
Nasıl ne varmış tipimde? Haline baksana ya. Yok deri bileklikler, garip garip tişörtler, simsiyah giymişsin, altında mod. Ayrıca ben Niyazi amcayı tanıyorum. Vermez sana bu eve.
Demek sen bizim Şinasi'nin okulunda çalışıyorsun.
Evet bey amca.
Şinasi seni işe aldığına göre belli ki iyi bir delikanlısın.
Sağ olun.
Müzisyen misin?
Evet.
Maşallah maşallah. Ne çalıyorsun?
Ben...
Ha, sen de bizim Şinasi gibi ut çalıyorsun demek.
Ya evet bey amca, ut da çalıyorum ama aslında...
Türk sanat musikisi dersi de veriyorsun ha? Ala ala delikanlı. Benim seni gözüm tuttu. Yarın gelirsin, işlemleri başlatırız.
Sağ olun, teşekkürler. Vay arkadaş. Fahri dedenin de haklıymış. Bir kravata çözülüyormuş iş ha.
Hani dükkana geldiğinde söylemiştin ya bizi kurtlar yer diye. İşte bana söylediğini çok düşündüm.
Ne düşündün Cihan?
Kalbimiz bomboş olacağına bizi kurtlar yesin be Şahika. Her sabah ben senin gözlerine bakayım. Her akşam sesini duyayım. İşte dünyadaki bütün kurtlar gelse vız gelir tırıs gider.
Vallahi bunlar güzel sözler. Daha önce duymadım kimseden.
Vallahi ben de kimseye söylemedim zaten.
Hayır ne işin var senin Eskişehirlerde? Az kalsın canından oluyordun, yine akıllanmadın, peşindesin o uğursuzun.
Öyle deme anne. Neriman iyi bir kız.
Ya çok iyi kız. O kadar iyi ki abinin başına gelmedik şey kalmadı.
Abim ne yaptığını bilir.
Doğru. Benim çocuklarımın hepsi ne yaptığını bilir evelallah.
Aşk olsun anne.
Anne. Asım'la konuştum. Evleniyoruz.
Ne? Ne diyorsun? Ay çok sevindim Nezahat.
Evet. Daha fazla beklemenin anlamı yok. Konuştuk, hallettik bugün.
Çok sevindim.
Hayırlı olsun ablacığım.
Sessizlik. Abi. Kızlar olmadan ev ne kadar sessiz, ne kadar ıssız değil mi?
Öyle Gülter. Sessiz. Boş.
Şimdi sağ salim varmıştır inşallah.
İnşallah. Allah onu bize bağışladı abi. Ben mahvoldum biliyor musun? O gidecek diye. İçimde öyle bir şey koptu ki ona bir şey olacak diye.
Sen ona annelik yaptın. Annesizliği hissettirmedin Gülter.
Ben yavrumun acısını Neriman'ı bağrıma basarak dindirdim abi. Çok şükür iyileşti. İyileşti de seyahatlere bile çıkıyor.
<laughs> Göndermemem için elinden geleni yaptın ama.
Sen bana bakma. Ne zamandır kapı dışarı çıkmadı çocuk. Sıkıntıdan patlamak üzereydi. Ona da değişiklik oldu. Ne güzel. Abi, sınavı kazanırsa gönderecek misin?
Mutlu olması için resim yapması şart Gülter. İnsanın sevdiği şeyi meslek edinmesi lazım.
Ama oralarda kız başına.
Okul bitene kadar biz de Eskişehir'e yerleşiriz. Hem şu Macit'ten kurtulması için uzaklaşması iyi olacak. Hele şu sınavı bir kazansın.
Çıkıyor musunuz İnci Hanım?
Evet, biraz işim var. Kerim Bey geldi mi?
Henüz gelmedi efendim.
İyi. Gelirse geç kalmayacağımı söylersin.
Nasıl isterseniz İnci Hanım. Hoş geldiniz Kerim Bey.
Merhaba.
Kerim, ne oldu, neyin var?
Yok bir şey. Sen nereye bu saatte?
Ben okuldan arkadaşlarla öyle bir yemek yiyeceğiz.
Peki. İyi eğlenceler sana.
Abi? Nereden?
Ay canım öyle iş çıkışı karşılaştık, yürüyoruz eve doğru.
Bir şey diyeceğim, Şinasi'yi gördün mü? Yani okulda bir sürü iş var, ortalıkta yok. Arıyorum, cebi kapalı.
O Eskişehir'e gitti Neriman'la beraber.
Eskişehir'e mi?
He, ne oldu ki?
Macit?
Ne diyorsun kızım, ne Macit'i?
Kız yoksa Macit de mi Eskişehir'e gitti?
Nadir. Sen yaşıyorsun.
Benim İnci. Şaşırdın mı?
Ben bunca yıl seni öldün zannediyordum.
Ölmedim. Ama öyle şeyler yaşadım ki İnci. Her gün, her gün ölmeyi çok istedim biliyor musun? Ama ölmedim işte. Bugün için, bu an için yaşadım İnci.
Peki neden ortaya çıkmadın? Neden?
İnci. Beni gördüğüne sevinmedin mi yoksa?
Neden şimdi geldin? Ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Yıllardır beynimi yiyen bir soru var İnci. Onun cevabını istiyorum senden, olur mu?
Ne sorusu?
Macit. Macit benim oğlum mu?
Masa istediğiniz şekilde hazırlandı efendim.
Teşekkür ederim.
Otel güzelmiş.
Ben hemen resepsiyona geçiyorum.
Tamam. Eyvallah abi, tamam.
Aç ne olur aç ya, yalvarıyorum aç ne olur.
Efendim Cihan? Şinasi neredesin?
Neriman?
Macit, buradan hemen gitmemiz lazım. Hadi.
Neden, ne oldu?